Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu düşünceyi geliştirme yolları. Bir önceki videoda anlatım biçimlerini işlemiştik. Dört taneydi. Açıklama, tartışma, betimleme ve öyküleme. Şimdi düşünceyi geliştirme yollarını öğreneceğiz. Düşünceyi geliştirme yolları da anlatım biçimlerinde başvurduğumuz, anlatımı daha etkili hale getirmek istediğimiz e, yollardır, yöntemlerdir. Hemen karşılaştırmayla başlayalım. Karşılaştırma birden fazla varlık arasında benzerlik ve farklılıkları ortaya koymaktır. Yani benzer ve farklı yönleriyle alakalı cümleler gördüğümüzde burada karşılaştırma vardır diyeceğiz. Benzetme ise şiirde karşımıza çıktığında biz söz sanatı diyorduk. Böyle yazılarda, düz yazılarda karşımıza çıktığında ise yani bir varlığı başka bir varlık, varlığın özellikleriyle anlatma işine benzetme, yani düşünceyi geliştirme yolu diyoruz. Tanımlama bir varlığın ne olduğunun açıklanmasıdır. Yani işte sıfatı tanımlarken ne deriz? İsmi önüne, ismin önüne gelerek ismi belirten ya da niteleyen sözcüklere sıfat denir. Bakın ben sıfatı tanımladım. Tanımlama bu nedir sorusunun cevabıdır ve tanımlama cümleleri genellikle dır veya denir diye biter. Örneklendirme ise düşünceyi somutlaştırmak için, yani anlaşılır hale getirmek için kullanılır. Anlatılan konuyla ilgili örnekler verilir. Örnekleri gördüğümüzde burada örneklendirme vardır diyeceğiz. Tanık gösterme ise savunulan düşüncenin inandırıcı olması için alanında tanınmış birinin sözünü tırnak içinde vermektir. Yani burada tırnak içinde verilen söz önemli. Sayısal verilerden yararlanmada ise istatistiksel bilgiler, istatistiksel veriler, anketler, sayısal ifadeler metnin içinde bulunuyorsa, grafikler varsa burada sayısal veriler vardır diyeceğiz. Hemen örneklerle başlayalım. Soru bir. Bu parçada düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Hemen metnimizi, paragrafımızı okuyorum. Çağımızın birçok düşünürünün en büyük endişesi teknolojiyle insan karşıtlığını dengeleme isteğidir. Faydalı deyip endüstri ve bilime yapılan yatırımları sanata yapılan yatırımlardan daha önemli görürsek, bakın endüstri ve bilime yapılan yatırımları sanata yapılan yatırımlardan daha üstün görürsek şu sonuçla karşı karşıya kalabiliriz. Burada kazanan belki endüstri, teknoloji olur ama insan insanlığını, yani duyarlılığını kaybeder. Burada sanatla e, endüstri, bilimle yapılan yatırım arasında bir karşılaştırma yapılmış. Burada karşılaştırma vardır. Hemen cümlede zaten bunu net olarak gördük. Soru iki. Bu parçada düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Adapazarı Şeker Fabrikası bin dokuz yüz elli üçte işletmeye açıldı. Kurulduğunda, kurulduğu günde bin sekiz yüz ton, bakın sayısal veri olan pancar işleme kapasitesi bin dokuz yüz seksende altı bin tona kadar çıkarıldı. Bakın sayısal ifadeler verilmiş. Bu ifadeleri gördüğümüzde ne diyeceğiz? Sayısal verilerden yararlanma vardır. Soru üçte devam ediyoruz. Bu parçada düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Hemen paragrafı okuyorum. Edebiyat, duygu ve düşüncelerin insanlarda estetik bir zevk uyandıracak şekilde yazı ve söz ile anlatılması sanatıdır. Dır diye bitmiş ve bana edebiyatı tanımlamış. Edebiyat birikim ve çalışma işidir. Yine bir tanımlama cümlesi. Yani bir e, dır ve denir diye biterek bir tanımlama yapılmış burada. Zaten cevap net olarak açık olarak ortada. Cevabımız tanımlama olur. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bu parçada düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Çocuğunuz bilim insanı mı olsun istiyorsunuz? O halde ona önce edebiyatı sevdirin. Bilim insanının amacı insanların yaşamını kolaylaştırmak, dünyayı daha güzel, daha yaşanası hal aldırmaktır. Bu amaca ulaşmak için insanları sevmek, onların acılarını ve sevinçlerini yüreğimizde duyumsamak gerekir. Balzac, bilim insanı olmak için insanları sevmek, dolayısıyla edebiyat sever olmak gerekir diyor. Bakın, Balzac bir yazar ve Balzac'ın bir sözü tırnak içinde burada verilmiş. Burada ne vardır? Tanık gösterme. Tırnak içinde bir söz veriliyorsa orada tanık gösterme vardır. Soru beş ile devam ediyoruz. Bu parçada düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Dünyada yaşayan dillere baktığımızda az ya da çok mutlaka başka bir dilden sözcük almıştır. Yaklaşık bin üç yüz yıldır birçok farklı kültürle etkileşim içine giren Türkçe'de yabancı dilden sözcük alımı yapmıştır. Mesela, mesela iklim kelimesi Arapçadan, eşofman kelimesi Fransızcadan, şeftali kelimesi, bakın mesela demiş, iklimle ilgili kelimelerle örnekler vermiş. Bu örnekler bu bilgiyi daha somut hale getirmek için yapılmış. Burada ne vardır? Örneklendirme vardır. Cevabımız ortada. Cevap C olacak. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Bu parçada düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Hemen paragrafı okuyorum. Birikimsiz yazarlık saman alevi gibidir. Bakın, birikimsiz yazarlık saman alevi gibidir. Yazarlık saman alevine benzetilmiş. Devamını okuyayım. Zaten buldum cevabı ama saman alevi çabucak tutuşup yine çabucak söner. Yazmak için yeterli donanıma sahip olmayan birikimsiz yazarlar da parlasalar dahi elbet bir gün sönüp gideceklerdir. Burada benzetme var. Cevabımız D. Düşünceyi geliştirme yolları: karşılaştırma, benzetme, tanımlama, örneklendirme, tanık gösterme ve sayısal verilerden yararlanmadır. Bunların özelliklerini bildiğimizde soruları da kolayca çözebileceğiz. Umarım anlaşılmıştır.